Şimdi o dönem, şimdi bir kere ne olursunuz bu geçenlerde bir televizyonda bir programı seyrediyorum, isim vermeyeyim. Gençler ordu aleyhine bir takım laflar söylüyorlar. Yanlış. Hayır, bugün Türkiye Cumhuriyeti ordusu bugün Türkiye'nin temellerini oluşturan, her şeye hakim olan, sahip çıkan bir kurumdur. En güçlü gücümüzdür bizim ya. Bunun aleyhinde bir laf edemezsiniz. Ben ki 80 döneminde 12 Eylül'de bilmem ne olmuş olmasına rağmen şimdi o bir kurumun içerisinde o döneme ait olan bir yanlışlıktır.
12 Eylül, evet.
Ama bu ordunun tamamını hala bugün 2007 yılında, 2009 yılında konuşuyorsanız yanlıştır. O zaman bir yerlere hizmet ediyorsunuz o gençler. Yapmayın bunu.
Ben şu
Ordumuza en köküne kadar sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Çünkü bugün Atatürk'ün atmış olduğu temellere sahip olacak tek güç odur. Emperyalizm onu parçalayamadığı için de ayaktayız hala.